Kütahya'da yapılan anketten çarpıcı sonuç çıktı. Bursalı araştırma şirketi TUSİVAR, Kütahya'da yerel seçimler öncesi nabız yokladı. sekiz yüz seçmenin katıldığı ankette M H P'den belediye başkan adayı Alim Işık birinci sırada yer aldı. TUSİVAR araştırma şirketi tarafından yapılan ankette Kütahya'daki yerel seçimler öncesi çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Kütahya'da on altı aday adayı üzerinden sekiz yüz seçmen üzerinde yapılan anket sonuçları kamuoyuna duyuruldu. Ankette M H P'den aday olarak gösterilen Alim Işık, seçmenlerin yüzde kırk iki nokta on üçünden oy aldı. AK Parti'nin mevcut belediye başkanı Mustafa İça ise yapılan ankette yüzde on dört nokta on yedide kalırken üçüncü sırada Süleyman Canan yüzde on iki nokta altmış seçmenden oy aldı.
Kurban ciddi bir organizasyondur. İçine sinecek şekilde olsun istiyorsanız işi erbabına bırakın. Büyük ve küçükbaş kurbanlık temininde Yakacı Rağbet, özlediğiniz hizmet geri geldi.
Parti kotası uygulanarak yapılan ankette alınan diğer sonuçlar ise şu şekilde.
Kütahya'da ilk kez şef uygun fiyat.
Kamil Saraçoğlu yüzde yedi nokta altmış sekiz, Hasan Fehmi Kinay yüzde altı nokta otuz, Osman Gezgin yüzde dört nokta yetmiş iki, Şükrü Nazlı yüzde dört nokta on üç, İsmail Hakkı Düver yüzde bir nokta yetmiş yedi, Mehmet Akif Gün yüzde bir nokta otuz sekiz, Ahmet Sami Kutlu yüzde bir nokta on sekiz, Mustafa Önsay yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz, Ahmet Tekdemir yüzde sıfır nokta elli dokuz, İsmet Duman yüzde sıfır nokta otuz dokuz, Ömer Ulu yüzde sıfır nokta otuz dokuz ve Erkan Morkoç ise yüzde sıfır nokta yirmi oranında anketten oy aldı.
Kurbanlık erkek dana baskül on üç lira, kurbanlık dişi dana baskül on iki lira. Üstelik bu fiyatlar içinde kurbanlıkların kesimi ve parçalanması ve tartı ile eşiselere bölünmesi gerçekleştirilmektedir ve hiçbir ücret alınmamaktadır. Derileriniz talep edilmemektedir. Dilerseniz dostlarınızla bütçenize uygun grubu siz oluşturun, isterseniz bir gruplandırma yapalım. Dilediğiniz kurbanlıktan istediğiniz miktarda hisseye katılabilirsiniz. Uzman büromuzla saatlerce beklemeden İslami usule uygun, temiz ve hijyenik ortamda ücretsiz olarak servis araçlarımızla isteyen kesim yerine gelebilir. Gelemeyenlerin kurban etleri kredi kartlarına vade farkı yoktur.
Ayrıca ankette birinci sırada olan Alim Işık oyların yüzde kırk dördünü AK Partili seçmenden, yüzde otuz altısını M H P'li seçmenden, yüzde on dört nokta otuz üçünü C H P, yüzde sıfır nokta altmış yedisini Saadet Partisi ve yüzde dört nokta otuz üçünü diğer partili vatandaşlardan aldı.
Bonus kartlara vade farksız beş taksit yapılmaktadır. Değerli bilgi için Yakacı Rağbet Izgara'ya, Selvi Mahallesi Karaahmet Sokak numara altı Ali Paşa Camii karşı aralığına bekliyoruz. İletişim sıfır iki yüz yetmiş dört yüz on altı doksan dokuz altmış altı sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk beş kırk beş sıfır beş yüz otuz dokuz sıfır yedi elli yedi.
AK Parti'nin oyu düştü. Ayrıca yerel seçim anketinin yanı sıra bugün bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusuna ise sekiz yüze yakın seçmenin yüzde elli altı nokta yetmişi AK Parti, yüzde yirmi altı nokta altmışı M H P, yüzde on bir nokta elli beşi C H P cevabını verdi.